Evlilik bölüm iki.
Öyle
<laughs> Biliyordum sesimiz geliyor. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Kung Fu'yu yaraladılar. O da bıçakladılar. Ne? Hemen bir drone gönderiyorum. Ona ba bağlayıp getirip. <laughs> Cadı yanmaz mı? Merak etme. O ona vuracak. Orada uçak ona bir drone ona bir iğne iğne vuracak. Bu onun bir süre hayatta kalmasını sağlayacak. O sürede de buraya gelin. <laughs> Pekala biliyorsunuz. Sen öyle diyorsan. <laughs> Neyse. Şimdi bunu boş verip yolculuğumuza devam edelim. Bitti ki. Hayır, senin işin bitti kelemin ki. Bakıyorum da en yakın arkadaşlarımızdan biri gitmiş. Seni öldüreceğim tin keleletin ki. Aa! Ölüm vakti. Geri dönüş. Geri. Sanırım kurtulduk. Hadi dünyaya geri dönelim. Evet prof, Profesör Kung Fu'nun son durumu nasıl? Durum iyi, durum iyi. Elinize gidebilirsiniz. Yaşasın, yaşasın. Ee, yaşasın. Yapımcı Ali Aras Bulut.